Merhabalar, ben Kontrol ve Otomasyon 2. sınıf öğrencisi Abdullatif Altuntaş. Numaram 210709031. Bugün nesnelerin interneti final ödevini yapacağız. Bugünkü konumuz Arduino ile bir IOT cihazı oluşturacağız. Bu Arduino, bunun için Arduino mesafe sensörü ve röle lazım. Bunlarla birlikte devremizi tamamlayacağız. Bilgisayar olmadan kendisi Wi-Fi üzerinden bağlantı yapmasını sağlayacağız. Bunu kodlarla yapacağız. Bunun için böyle devreyi göstereyim. Devre şu şekilde. Devremiz hazır. Burada Arduino'muz var ve MOS. Burada ultrasonik mesafe sensörümüz var. Burada rolemiz var. Burada da board'umuz var. Bunların bağlantısını yaptık. Bu bağlantısını da göstereceğim. Şimdi işlemimize geçelim. Burada ilk başta Arduino download diyeceğiz. Arduino'yu indirmemiz gerekiyor. Bunun için software diyelim buradan. Buradan Arduino'nun en yeni sürümünü yüklememiz gerekiyor. Buradan Windows 10 ve daha yenileri için 64 bit için versiyonu yükleyeceğiz. Buraya basalım. Buradan Just Download dememiz gerekiyor. Ben de yüklü olduğu için tekrar yüklemeyeceğim. Daha sonra Wemos CH340 driver'ını yüklememiz gerekiyor. Bizim Arduino'muz klon versiyonu olduğu için ve daha ucuz bir versiyon olduğu için bu driver'ı yüklememiz gerekiyor. Buna tıklayalım. Buradan Windows kısmına tıklayalım. İndikten sonra buna tıklayalım. Setup'a girelim. Burada install diyelim. Ve işlemimiz, driver'ımız yüklendi. Tamamdır. Daha sonra Arduino Cloud diyelim buradan. Burada Arduino CC'nin kendi sitesine girelim. Buradan bir saniye. Buradan bir girişimizi yapalım. Ben daha önce ne yaptığım için buraya basalım.
Şimdi Arduino ajanı indirmemiz gerekiyor. Buradan Discover Arduino Cloud kısmından Let's to Begin kısmına tıklayalım. Buradan Let's Make kısmına tıklayalım. Buradan da Download diyelim. Ben de önceden yüklü olduğu için çalıştır diyelim. Bundan next. Bunu kabul edelim. Next. Next. Buradan finish kısmına tıklayalım. Daha sonra buradan IoT Cloud kısmına gelelim devremizi oluşturmak için. Devremizin kodlarını oluşturacağız buradan. Daha önce ne yapmıştım? Bunu sileyim. Buradan Create Thing diyelim. Bunun ismini IoT ödevi verelim. Daha sonra buna tıklayalım ve hocamızın verdiği linkten buraya girdik. Mesafe sensörünün kodunu yazmamız gerekiyor. Bunu kopyalayalım. Buraya girelim. Bunun önüne de float var. Buraya da float diyelim. Bunu sadece okuma yapalım. Ve bunu ekleyelim. Daha sonra tekrar ekleme yapalım. Bu da rastgele sayı vermesi için kullanacağız bunu. Bunu tıklayalım. Integer'mış. Buradan integer seçelim. Tekrar buradan sadece okuma seçip ekleyelim. Tekrar ekleme kısmına gelelim. Buradan roleyi seçmemiz gerekiyor. Rolenin ismini buraya girelim. Daha sonra boolean'miş. Buradan da boolean'i seçelim. Bu da okuma ve yazma olması gerekiyor. Bunu okuma ve yazma seçtik. Daha sonra ekleyelim.
Buradan kaydımızı tekrar kontrol edelim. Şimdi cihaz eklememiz gerekiyor. Ben size tekrardan devreyi tanıtayım. Devremizde bir adet D1R1 Wemos kartımız var. Klon olan versiyonu. Bunun artı eksi kısımlarını bağladık. Burada ultrasonik mesafe sensörümüz var. Sol tarafında en solda eksi, en sağ tarafında artı var. Ortadakilerde 5 volt olan yere bağladık. Burada bir adet rolemiz var. Rolemizi de bağladık. Artı ve eksi kısımlarını. Daha sonra breadboard'a bunların hepsine bağladık. Şöyle göstereyim detaylı bir şekilde. Devremiz tamamdır. Daha sonra buradan yeni cihaz eklememiz gerekiyor. Setup new device diyelim. Bizimki klon olan versiyon olduğu için 3. parti yerine tıklayalım. ESP8266'yı seçtik. Buradan Wemos D1R1 olanı seçtik. Continue diyelim. Buraya da Wemos 318 diyelim. Rastgele bir isim verebilirsiniz. Next diyelim. Burada bu kısım blurlu olacak. Buzlu olacak. Çünkü YouTube videoyu sileceği için, telif atacağı için burayı blurlamış olacağım ben. Bunu kopyalayalım. Ben burayı durdurup bir yere kopyalayıp geliyorum. Hocam ben bunu kopyaladım geldim. Buradan continue diyelim. Tamamdır. Buradan cihazımızı eklemiş bulunmaktayız. Daha sonra buradan Arduino'muzu internete bağlamamız gerekiyor. Wi-Fi'ye bağlamamız gerekiyor. Buraya basalım. Burayı da tekrardan blurlayacağım ben. Wi-Fi ismine kendi Wi-Fi'mi gireceğim. Burada secret key'i de girdikten sonra bunu kaydedelim. Evet, internetimize girdik. Daha sonra buradaki işlemimiz tamam. Bunların hepsini bir yerde toplamak için buradan Sketch kısmına tıklayalım. Buradan Open Full Editor diyelim.
Bu eski olduğu için bunu silelim. Şimdi burada sitenin bize otomatik olarak attığı kodlar var. Bunlar bizim işimize yaramayacaktır. Bunların hepsini silmemiz gerekiyor. Bunu silelim ve daha sonra burada hocamızın vermiş olduğu kodu buraya yapıştıralım. Burada kodlarımız var. Mesafe sensörünün, rolenin, Arduino'nun kodları var. Burada açıklamak gerekirse burada mesafe sensörümüzün kodları var. Burada da random bir sayı vermesi gerekiyor. 1000'e kadar sayılar verecek bize. Daha sonra aşağılara inelim. Burada da kodlarımız var. Burada da Handycam videoyu 10 dakika olduğu için kesti. Kapattı. Şimdi tekrardan devam edelim. Kaldığımız yerden. Burada kodlarımız vardı. Bildiğiniz üzere. Şöyle. Burada mesafe sensörünün kodu var. D6'ya bağlamıştık. Trig pinini. Daha sonra Echo pini var. Echo pinini de D7'ye bağlamıştık Arduino üzerinde. Burada da rolemizde D4'e bağlamıştık hatırladığınız üzere. Daha sonra burada rolemizin çıkış komutu var. Burada da mesafe sensörünün çıkış komutu var. Burada da mesafe sensörünün giriş kodu var. Daha sonra burada mesafe sensörümüzün kodları mevcut. Gördüğünüz üzere. Burada rastgele sayılar vereceğiz. 1000'e kadar. 5'in altına düştüğünde 999 sayısını gösterecek bize. Burada da gecikme kodumuz var. Daha sonra buradaki komutlarımızda rolemizin komutları var burada. Rolemiz kapandığında 0, yandığında 1 olacak. Gördüğünüz üzere burada düşük, burada yüksek komutunu görmekteyiz. Daha sonra burada da roleye ait komutlarımızı görmekteyiz. Ben buraya basmayacağım. İkinci videoyu çektiğimde sesi kaydetmemiş. O yüzden o videoda burada başlatmıştım. Buraya başlattıktan sonra buraya device kısmından burada offline olarak gelecek. Tahmini 20 dakika bekledikten sonra burası online olacak.
Daha sonra buradan dashboard kısmına gelelim. Bu yazdığımız komutları ekrana verelim ve çalıştıralım. Buradan Add'e tıklayalım. Burada widgetlerimiz var. Buradan istediğimiz widgetleri seçebiliriz. Ama bizim işimiz burayla değil, Things kısmında. Buradan basalım. Burada oluşturduğumuz komutları görüyoruz. Burada mesafe komutu, burada rastgele sayı verme komutu ve rolemizin komutu. Buradan create widgets diyelim. Gördüğünüz üzere şu an Arduino'muz çalışıyor. Evet. Şu an duvara baktığı için 999 gösteriyor. Uzaklaştırdım da elimle. Gördüğünüz üzere böyle. Dilerseniz ekrana vereyim ben bunu. Evet, gördüğünüz gibi rolemiz bu şekilde. Şunu şöyle yapalım. Kapattığımızda kapandı. Açtığımızda açıldı. Kapattık. Açtık. Mesafe sensörümüz de şu şekilde. Böyle uzaklaştırdığımızda sayımız artıyor. Yakınlaştırdığımızda ise 5'in altında düşünce 999 görecek. Evet, gördüğünüz gibi 999 oldu. Elimi çektiğimde duvara doğru baktığı için 999 oldu. Dilerseniz tekrardan aç kapı yapalım. Kapalı, açık. Burada da ortadaki widget'te de zaten rastgele sayıyı görüyoruz. Bu da Arduino'nun çalıştığını gösteriyor. Ben burada Wi-Fi'ye bağladığımız için adaptörü bağladım. Adaptöre bağladım. Bilgisayardaki kabloyu buradan çektim. Bu şekilde yapmış bulunmaktayız. Şimdi bir de bunu telefondan yapalım. Göstereyim şu şekilde. Arduino Cloud Android diyelim. Arduino IoT Cloud Remote uygulamasını yükleyelim. Ben de telefonda yüklü olduğu için size göstereyim. Evet, buradan girişim yapayım.
Ve ekrana vereyim şöyle şu şekilde. Evet. Burada mesafe sensörümüzün çalışıp çalışmadığını bu şekilde görebiliriz. Elimi uzaklaştırdığımda sayının arttığını buradan görebiliyoruz. Elimi yakınlaştırdığımda ise 5'in altına düştüğünde 999 sayısını verecek. Daha sonra buradan on off yapalım. Kapattık, açtık, kapattık, açtık. Videomuzu tamamlamış bulunmaktayız.